Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sövüşçü olabileceğiniz ve sövüş nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bunun gibi çok havalı bir arka plan koymanız gerekiyor. Yoksa düzgün bir sövüşçü olamazsınız arkadaşlar. Doğru diyorum değil mi Fırat abi? Evet, Fırat abi de bana katılıyor. Böyle mükemmel bir arka plan yapmanız gerekiyor. Sövüş arka planı. Arkadaşlar şimdi sövüş nasıl yapılır onu göstereceğim. Ağzınıza mikrofon alıyorsunuz. Diye motor sesi çıkaracaksınız. Arkadan hikobo gibi sesler çıkaracaksınız. Recep belki de böyle sövüşün diğer kurallarından biri de şey de yapabilirsiniz. Falan da yapabilirsiniz. Veya diyorsanız ben anti sövüşçü olacağım. Şey yaparsanız yo kanıtla. Ne yapayım? Yo inanmıyorum. Bana ne? Hadi yo falan diye böyle kışkırtabilirsiniz karşı tarafı. Evet arkadaşlar, gördünüz. Artık siz de bir sövüşçüsünüz. Siz de bizden birisiniz. Biz de sizden biriyiz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayın arkadaşlar. Bugün parkta uyuyacağım sanırım. Para kazanmam gerekiyor. İyi geceler.